Herkese merhaba. Bugün Windows on birin yeni gelen güncellemesine bakacağız. Yani yeni dediğim bize daha yeni ulaştı stabil bir hali. Bakın şurada güncelleştirme geçmişinde. Ben ayın yirmi dokuzunda yüklemişim, yani geçen ayın yirmi dokuzunda neredeyse bir ay olmuş. Burada bakın en son gelen güncellemeyi burada görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Gelen güncellemeleri yeniliklere bakın kısmından bakabilirsiniz. Şu şekilde açalım. Bakın fotoğraflarınızı yan yana görüntülenme özelliği gelmiş. Fotoğraflar dediğim zaman mesela şunu seçtim. Bakın şu altta benim için fotoğraflar açılıyor ya. C T R L'ye basılı tutarsam, basarsam bakın yanına geldi. Bir kere daha bastım, yanına geldi. Bir kere daha bastım, bir kere daha derken bu şekilde yan yana görüntülenme özelliği gelmiş. E tabi normal insanların işine yarayacağını zannetmiyorum. Tasarımcıların anca belki işine yarar. Ama böyle bir istek var ki bunu getirmişler. Yoksa e, uğraşmazlardı. Bizim işimize yaramayabilir ama yarayacak insanlar var demek ki. İyi bir şey mi? Güzel aslında. Yani normalde çok kullanmayacağız ama belki kullanabiliriz. E, onun dışında dünyayı masa üstünüzde görünüyor. Yani Windows'un size gönderdiği fotoğraflar oluyor dünyadan. En son haliyle diyor, bakın burada zaten birkaç günde bir yeni bir duvar kağıdı almak ve fotoğraflarla ilgili eğlenceli gerçekleri görmek için Windows öne çıkaranları arka planınız olarak ayarlayın diyor. E bunu çok göstermeyeceğim zaten, gereksiz bence. Zaten arka planı genellikle ayarlamıyoruz. E, arama vurgularıyla daha fazlasını keşfedin diyor. Bakın burada diyor ki bölgenizden ve dünyanın her yerinden tatiller, yıl dönümleri ve diğer eğitim anlarını hakkında bilgi edinin. Yani burada şu kısma bastığınız zaman e, burada hızlı aramalar var zaten. Burada mesela en son benim Selçuk Üniversitesi'nde e, okuduğum dönemlerin şeyleri falan geliyor. Haberleri falan geliyor. Burada mesela ben Türkiye yazdığım zaman bakın Türkiye Milli Takım Finans, bunlar arananlar. E, buraya tıklarsam direkt benim için gidiyor. Araştırma yapıyor. Microsoft'un kendi şeyinden. Bing diye bir arama motorundan.
Ya ondan bahsetmişler. Çok kullanılır mı? Kullanılmaz bence. Çünkü buradan araştırmak yerine bizim insanımız e, Google'a alıştığı için, ki biz de öyleyiz. Ondan dolayı bu özelliklere alışmamız biraz zor. Yani büyük bir ihtimal aklınıza bile gelmeyecek bir özellik. Ama e, lazım olabilir. Onun dışında görev çubuğundan arama mikrofonunu denetleme kısmı gelmiş. Yani ben şu anda bakın O B S Studio'yu kullanıyorum. Orada diyor ki şu anda mikrofonunuzu O B S Studio kullanıyor. Mesela ben buradan ses kaydediciyi açtığım zaman buraya basarsam bakın şu anda altta ses kaydedici de diyor ki bu uygulamayı kullanıyor. E bunları Windows alt K tuşuyla otomatik kapatabiliyorsunuz ama tabii programın desteklemesi lazım. Şu anda O B S böyle bir destekleme yapmadığı için ben buna basarsam bakın ne diyor? Kullanılan uygulamalar mikrofon sesini kapatmayı desteklemiyor diyor. O yüzden daha yeni bir özellik. Bu şekilde basıp kapatamıyorsunuz ama kendi programında kapatılabiliyor. Yani şöyle tıkladığınız zaman kapanıyor şu programda. O da Zoom muydu, sohbet miydi, neydi? Zoom'la sohbette vardır büyük bir ihtimal. E güzel mi? Aslında güzel özellik ama zaten şu an günümüzde genelde tuşlarla kapatılıyor. Ben, benim de şu an kullandığım mikrofonda zaten üstünde butonu var. Tıklayıp kapatabiliyorum. Ama işte kulaklığınızın mikrofonunda bir sıkıntı olduğu zaman veya daha doğrusu sıkıntı olduğu zaman değil, etrafta bir ses olduğu zaman e, kapatmanızı sağlayabilecek bir özellik. Ama onun da dediğim gibi yanda veya altında tuşları oluyor kulaklıklarında. Oradan kapatılabiliyor. Yani uğraşmak istemeyenler elini yormadan, gerçi yine el yoruluyor da, aşağıda butona basmak isteyen bu özelliği kullanabilir. Ama şu anlık dediğim gibi daha uygulamaların çoğu desteklemiyor. Yeni emojileri gelmiş. Yani diyor ki Windows ve nokta tuşuna bastığınız zaman emoji paneli açılır diyor. Bunları kullanırken mesela şurada emoji kullanmak istiyorum. Windows nokta tuşuna bastım. Bakın benim için emoji paneli geldi. Buna bastığım zaman bakın oraya gidiyor, benim için emojiyi yerleştirdi. GIF olarak aynı şekil. E, GIF'i oraya koyması e, gerekmiyor. Niye gerekmiyor? Çünkü GIF bir resim olduğu için e, bunu sohbet penceresinde, yani Facebook, Instagram gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Onun dışında sadece şu anlık bunları kullanabilirsiniz. E, daha güzel olduğunu söylüyorlar şu anlık. E, GIF'leri dediğim gibi sosyal medyada kullanabilirsiniz. Burada GIF'ler için yeni şeyler gelmiş. Kontrol edebilirsiniz. Benim çok ilgimi çekmedi açıkçası. Çünkü GIF kullanmıyorum. Ee, burada demiş ki ne diyor?
Hmm, önem verdiğiniz her şeyi bir çekme hareketi uzaklığında diyor. Takip etmek için diyor. Şurada bizim bir ayarımız var. Bu değil tabii ki. Nerede bu özellik? Pencere ayarımız vardı ama ben göremiyorum şu anda. Burada kaldırmış mıyım acaba onu ben? Pencere öğeleri var. Hmm, tamam pardon, şurası. E, şurayı şöyle sürükleyemiyor muyum? Sürükleyemiyorum. Burada haberler vesaire var. Hava durumları. Şimdi Beyşehir'de kalmış. Güneşler müneşler. Solda ne diyor? Bilgileri güncel olarak takip etmek için soldan sağ çekin veya görev çubuğunda şey yapın diyor. Evet, şuradan şey yapın diyor. Ama tabii ben şu anda şey kullanıyorum. İki tane üç tane ekranım olduğu için öyle gözükmüyor. Normal basıp görebiliyorsunuz. Pencere düzeni almıyor bunlar. Ama bunları da dediğim gibi özelleştirebiliyorsunuz. Şu alttan işte buradan engelleyebiliyoruz. İlgi alanlarını yönetebiliyoruz. Yani buradan bizim seçtiğimiz alanları şey yapabiliyoruz. Bu buraya bağlı. Çok önemli değil ama işte haber okumak yerine buradan direkt bakabilirsiniz hava durumuna. Zaten hava durumu normalde burada da gözüküyor. Ondan gerek yok. Burada bazı şeyler var. Maçlar gözüküyor. Trafikler gözüküyor. Fotoğraflar, gazeteler vesaire. Aslında güzel bir özellik. Yani gidip haberlere buradan da bakabilirsiniz. Zaten bakın üç saat önce diyor, anlık geliyor buraya. Bu özelliği de iyi. Ondan sonra merkezden başlayın diyor. Bak. Güçlü bir arama kutusuna erişmek için görev çubuğuna basın diyor. Burada arama çubuğu var işte. TikTok, MikTok gelmiş. Burada e, bazı şeyleri ekleyebiliyorsunuz tekrardan şöyle sağ tuşla başlangıç ayarı. Bakın burada öneriler var, sabitlenenler var. En çok kullanılan uygulamaları yapabiliyorsunuz. Klasörleri ekleyebiliyorsunuz. Bakın dosya gezgini, belgeler, kişisel klasörler vesaire. Buna bastığım zaman ben oraya gidip kişisel klasörlerimi ekleyebiliyorum. Daha doğrusu buraya geliyor. Yönetten bakın şeyler var. Ee, burada masa üstündeki bir şeyi atabilirsiniz buraya. Mesela oyun dedim. Başlangıcı sabitle dediğim zaman Bakın oyun diye geldi buraya. Ama bu normalde de vardı diye biliyorum ben. O yüzden e, çok önemli değil bence. E, araması şey olarak iyidir belki de. Şuranın araması. İşte oyunlarda vesaire arama yaparken veya Premiere Pro'yu arayalım mesela. Bakın bunların klasörleriyle beraber geliyor. Onun dışında çok bir özellik göremedim ben. Yani görev çubuğunda istediğiniz kişiyle iletişim kurun diyor. Burada şeyimiz var. Bunu da kullanmıyorum. E, iş için kullananlar vardır. Onlara iyi ama bizim için e, iyi bir şey değil. Aslında iyi yanı da yok, kötü yanı da yok. O yüzden gidip siz zaten büyük bir ihtimal Discord varken bu tarz uygulamaları kullanmıyorsunuz ama iş hayatında bunlar kullanılıyor. Microsoft Teams filan. Yani burada açık uygulamalar hızlı bir şekilde düzenleniyor. Yani ben bunu açtım. Bunu bu şekil sürükleyerek şey yapabiliyorum. Tabi buradan değil, şuradan. Bakın. Bu şekilde e, yan yana şeyler koyabiliyorum. Yani iki üç tane olduğu zaman, yani şu da var mesela. Tabi bunu değil de neyi koyalım? Bundan bir tane daha açacağım ben. Tamam mı? Şimdi bunun özelliği de var. Ondan dolayı göstermiyorum. Bakın. Şimdi bunu hemen sağa sabitledim. Gördünüz mü? Bunu da sola sabitledim. Bunu da ortaya açabiliyorum. Yani bu şekilde e, hızlı bir eklenti sunuyor bize. Aslında güzel yani. Burada diyor ki bakın, bir pencerenin ekranını kapla düğmesinin üzerine gelin veya Windows Z tuşuna basın, ardından ekranın alanınızı seçin diyor. Yani ben buradayken Windows Z'ye bastığım zaman bakın yine burada konumlandırma seçenekleri çıkıyor. Ama ben bunu yukarıya sürüklersem de çıkıyor şu şekil. Ha, buradan da mesela en sola sabitleyebiliyorum gördüğünüz gibi. Güzel bir özellik ama dediğim gibi yine kullanmayacağız büyük bir ihtimal. Gerek duyduğunuz tüm uygulamalar zaten bunlar var. Microsoft Store'u biraz genişletmişler. Ondan bahsediyor. Bakalım bir özel bilgilerimiz gözüküyor mu? Tam gözükmüyor. Bakın burada giriş, uygulamalar, oyunlar filan var. Bakın burada beş yüz elli liraya satılıyor.
İşte ücretsiz oyunlar vesaire var. Burada uygulamalar var. Şuradan gidip yükle dediğiniz zaman çalıştırabiliyorsunuz. Bunu da bayağı iyi bir şekilde güncellemişler. Yani tasarımı bayağı hoşuma gitti benim. Güzel gözüküyor. Ama genelde <laughs> dediğim gibi kullanmıyoruz. Evet, tutturma özelliği varmış. Bakalım ne gelmiş. Hmm. Tüm gruplar ile işlerinizi profesyonelce halledin diyor. Tutturma grubu oluşturabiliyormuşuz bakın. Anladım. Şimdi ben bunu üç tane açtığım zaman tutturma grubu mu oluşturabiliyorum? Nasıl oluşturuyoruz? Tutturma grubunun daha sonra geri dönmek için tutturma grubuna bulunmak görevini açık uygulamanın birinin üzerine gelen. Bizde gelmiyor ama. Hmm. İlk önce bir şunu tutturma grubunu almamız lazım büyük bir ihtimal. Mesela bir bu. ikiye bu. Ondan sonra ben buradan buna geldiğim zaman evet, şuradan tutturma grubu olarak seçebiliyorum. Güzel. Ama çok şey yani iyi bir gelişim ama insanların alışmış olduğu bir düzen var. Bu düzeni bozmak istemez kimse. Yani en azından mantığımız öyle ilerliyor. Ama güzel bir özellik. Aklımıza gelirse kullanırız belki. Ama şimdi şöyle bir saçmalık var. Bakın ben burada belirtmişler mi onu bilmiyorum. Belirtmemişler. Bunu da ben göstereyim. Şimdi bizim klasör ayarlarımız var. Tamam mı? Bakın iki, üç, dört. Bu yeni geldi. Burada istediğiniz zaman istediğiniz farklı klasörleri açabiliyorsunuz. Yani ben gidip buradan bilgisayarı, buradan D'yi açabilirim bu şekilde. O yüzden mantıken buraya ihtiyaç kalmıyor. Ne için ihtiyaç kalmıyor? Zaten bir klasörden fayda sağlıyorsunuz değil mi? Buraya götürdünüz bunu. E başka bir uygulama açarsanız onu da şöyle getirirsiniz. Bakarsınız ama zaten biz böyle bir şey kullanmıyoruz yani. İki tane açma gereği duymuyoruz. E, tabii bunlar e, şundan dolayı iki tane açma gereği duymuyoruz. Ben de şu an iki tane ekran olduğu için duymuyorum. Ama tek ekran kullananlar e, ihtiyaç duyacaktır. Yani böyle sabitlemek yerine Tek bir ekranda durdurabilirler. Evet, olabilir. Ee, burada Xbox demiş. Yaratıcı kişileştirmelere baktık. Güzel kullanım ayarları diyor. Ayarlar uygulamasının temel sayfalarında yeni bir gezinti tasarımı. Bunu gördük zaten. Benim en sevdiğim özelliklerden biri burası oldu. Yani klasörde yeni bir şeyler açabiliyorsunuz. O yönü iyi. E, ama dediğim gibi biz sürekli bu şekil açmaya öğrendiğimiz için şu kısma alışmamız çok uzun sürecek gibi geliyor bana. En azından ben şu anda tam detaylı bir şekilde alışamadım. Yani bir şey açtığım zaman bunu kapatıp tekrardan buradan açma gereği duyuyorum. Çünkü elim ona alışmış. E, ama bundan sonra şuraya alıştırıp kendimi e, ilerleyeceğim. Çünkü böyle daha iyi. Burada indirilenlere buradan buraya gelebiliyoruz. Ondan dolayı iyi bir özellik. Ben beğendim. Burada işte C T R L T ile yine aynı mantıkta. Yani Google Chrome gibi çalışıyor. C T R L V ile kapatabiliyorsunuz. C T R L T ile açabiliyorsunuz. E, o yönü hoşuma gitti. Onun dışında C M D ekranı değişti. Yani tek bir yerde artık her şeyi açabiliyorsunuz. PowerShell ile birleşti. Burada tekrardan bakın yeni bir şey açtığınız zaman PowerShell açılıyor. Yani burada seçebiliyorsunuz işte bakın Developer, Azure Cloud Shell kısmı açılıyor. Kimlik doğrulama istiyor tabi orada. E, tek bir çatı altında toplandı. Bence güzel bir şey bu da. E, tabi kullanıyor musunuz bilmiyorum ama bizim işimize lazım oluyor. İşte ben bir şey kodlarken veya bir şey denemek istediğim zaman e, buradan açıp bakabiliyorum. O yönden iyi. E, başka bir özellik işte şurada sürükle bırak özelliği devre dışı kalmıştı Windows on birin ilk sürümlerinde. Yani nasıl biz bir yazılım yapıyoruz mesela P H P dosyasını I D E'ye sürüklüyorum. Şu şekilde bir açalım bakalım. Mesela şurada e, G T A beş için ben bir kod yazıyordum işte banka için farklı özellikler deniyordum. E, şimdi burayı mesela bu şekilde yaparken e, masa üstünde veya klasörlerin birine gidelim. Şöyle bir bakayım ben yan ekrandan. Masa üstünde var mı? Hı, mesela şimdi bunu aşağı çektim. Tamam, bakın burada. Ben gidip şunu şöyle sürükleyemiyordum. Yani bunu kaldırmışlardı. Neden kaldırmışlar anlamadım. Daha doğrusu bu bug'a girmiş. Bunların fixleri vardı zaten. Ee, bakalım.
Bakın drag drop, e, Windows on birin bir Kasım iki bin yirmi birde böyle bir şey paylaşmışlardı. Bakın adamlar taskbar'da böyle bir şey paylaşmışlar. Şu şekil. Bakın normalde şöyle sürükle yapılamıyordu. Hiçbir şey yapılamıyordu. E, adam sonra bunun fixini paylaşmış. Bakın böyle götürdüğü zaman açabiliyor. Bu gerekli mi diye düşünebilirsiniz. Sizin için gerekli olmayabilir. Ama bizim için ciddi bir önem taşıyor. Çünkü düşünün, on tane dosyayla uğraşıyorum mesela. Bunu direkt sürükle bırak yapmak yerine bunu hep açık tutmam gerekiyor. E, buraya girdim ve burası gitti. Mesela bu tam ekran olduğunu düşünün. E, bir daha bunu şey yapacağım ve bu sefer bu ekran küçülüyor. Derken, e, çok zaman kaybı oluyordu. Onu düzeltmişler. E, bu, e, bundan bir önceki yamada düzeldi diye biliyorum ben. E, onun dışında Windows on bir şu an güzel. E, tabii dediğim gibi donanımınız yeterli olması lazım Windows on bir için. Eğer donanımınızın yetip yetmediğine bakmak istiyorsanız, e, Windows Build diye bir şey olması lazım. Evet. E, bu özellikle Windows on biri kontrol edebiliyorsunuz, yani geçip geçemeyeceğinizi. E, burada da zaten on bir donanım özellikleri yazdığınız zaman büyük bir ihtimal çıkacaktır. Daha doğrusu sistem gereksinimleri diye bakın dört gigabayt RAM istiyor ama bence dört gigabayt RAM'iniz varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum, geçmeyin. Neden derseniz benim şu an boş halim bile zaten, bakın şöyle göstereyim, yedi gigabayt kullanıyor. Tabii bu boş halim değil şu anda da, e, şey olarak işte O B S falan kullanıyor. Windows veya Google Chrome kullanıyor şöyle bakarsak. Bakın O B S altı yüz megabayt. E, Google Chrome bir gigabayt kullanıyor. Yani şu anda ben yedi gigabaytı tüketiyorum. Hiçbir şey kullanmadan. Gerisi tamamen sistem kullanıyor. Ama tabii bunun otuz iki bitine geçtiğiniz zaman, e, benim kullandığım yedi gigabayt beşlere dörtlere düşer. Ama zaten sizin dört gigabayt bir sisteminiz olduğu zaman, e, donmalar, droplar yaşayacaksınız. En az sekiz varsa, e, geçmelisiniz. Bir de işlemciniz çift, daha doğrusu dört çekirdek veya altı çekirdek yoksa bence yine de geçmeyin. E, geçmek için en önemli şeylerden biri de T P M. T P M BIOS'unuzda olması gerekiyor. Bakın BIOS T P M yazdığınız zaman, e, burada çıkıyordur.
Ee, burada T P M var zaten. Uyumlu T P M bulamıyor. Devre dışı bırakılmış olabilir diyor. Bakın bu yoksa siz de, e, sıkıntı çekersiniz. Çünkü şöyle düşünün. Windows on biri bu şekilde geçmek yerine Windows on bir I S O indirirsiniz. Bunu kurduğunuz an T P M'iniz yoksa bilgisayarınız büyük bir ihtimal çökecektir veya kurulum esnasında hata verecektir. Bu da bilgisayarınızın çökmesine sebep olacak. Yani ondan dolayı geçmeden önce bu T P M'lere falan bakmanız gerekiyor. Depolama alanı vesaire diyor. Ama şu anlık, e, dediğim gibi bir donanımınız yoksa, yani benim önerim bence on altı gigabayt RAM'iniz olsun. Çünkü oyunlarda sıkıntı yaşama ihtimaliniz çok yüksek. E, Windows on birde oyun performansı artıyor mu? Artıyor. Ben, benim gözlemlediğim bazı oyunlarda artıyordu. İşte oyun modları var. Normalde de var zaten bu oyun modu. Bakın burada grafikler, oyun modu ayarları yapabiliyorsunuz uygulamalarınızda. E, benim bazı deneyimlerimde, yani oyunlarda artmıştı. Şöyle bakabiliriz ona da. Mesela Windows on Valorant diyelim.
Opera G X. Günümüz internet
Sesini kapattım. seksen doksan arasında gidiyor F P S'i. yüzde birliği de kırk yedide Windows on birde. Tamam, kırk yedide gidiyor. Şimdi Windows yedide baktığımız zaman o da aynı. E, fakat yüzde birlik logo ayarı kırk dörtte. Yani üç F P S'lik falan fark var yüzde birlikte. yüzde birlik de önemli. Bakın burada otuz dokuzlara kadar düştü Windows yedide. otuz sekizlere düştü. Yani aktif alanda otuz sekizlere kadar düşüyor F P S'iniz. Öyle düşünebilirsiniz. Windows onda otuz ikilere kadar, otuz üçlere, şöyle biraz ilerletelim, otuz dokuzlara ve bakın Windows onda yetmiş F P S oynuyor adam. yetmiş seksen arasında gidiyor, hatta altmış dörtlere kadar düşüyor. Averajı yetmiş beş diyor, bakın görüyor musunuz? yetmiş beş ile otuz sekiz. Burada yetmiş sekiz ile kırk dört arası. Yani F P S artışı var.
Windows ona göre daha iyi. Yani oyunların tabi her oyunda aynı diyemeyiz. Bakın Windows on burada altmış iki, yetmiş iki, elli altı, bakın aynı yerde geçiyor. Burada mesela Windows yedi ile aynı. Görüyor musunuz? Windows yedi hatta yüzde birlik oranda daha iyi çalışıyor. Çünkü Windows yedinin arka planda çalıştırdığı uygulamalar daha düşük. Ama burada şuna dikkat edin. Burada da mesela işlemciye binen yük elli sekiz iken burada yetmiş dört. Daha çok zorluyor işlemciyi. Aynı şekilde C P U burada yüzde yüz çalışıyor. Yani stabil tam kullanıyor. Ee, şey olarak derece olarak altmış beşte, bunda altmış altıda, bunda altmış yedide. V RAM'i dokuz yüz on beş falan, bu RAM'ler falan önemli değil. Önemli olan şurası yüzde birlik kısım daha çok önemli. Yani anlık F P S durumu şu şey yapıyor. Ama ben bazı oyunlarda daha yüksek, e, performans aldığımı da gördüm. Mesela Valorant'ta bende bir altmış ile yüz F P S arası fark etmişti. O yönden iyiydi ama şu anlık, e, dediğim gibi bu yeni güncellemeler geldi. Nasıl bir güncelleme geldi tam bilmiyoruz. Yani oyun açısından bilmiyoruz en azından. E, girip denemek lazım. E, grafikler olarak, şunlar olarak, işte dosya ayarlamaları olarak güzel. Yani beğendik. Kolaylaştırmak için her şeyi yapmış adamlar. Ama dediğim gibi oyunlarda henüz test etmedim. Ama oyunlarda da şu an sıkıntı yok gibi. Oynadığım oyunlarda bir problem yaşamadım. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa altta belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.